Arkadaşlar yol bakımı oyununun dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hemen şuradan görevimizi alalım. Tekrardan aracımıza doğru gidiyoruz. Aa, bu sefer farklı bir araçtayız. Muhteşem. Haydi bakalım. Farklı gibi geldi bana ama bakalım ne çıkacak. Haydi canım. Haydi binelim bakalım ne olacak. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Simülasyon oyunlarının daha fazla gelmesini istiyorsan yorumlarda belirtebilirsin. Teşekkür ederim. Bakalım bir araca. Tamam. Bunda neler taşıyacağız bakalım. Of, fena çalışıyor. El frenimizi de çekiyoruz. Yavaştan yola koyuluyoruz. Abi bundan hiçbir şey almıyoruz. Direkt gidiyoruz. Tamam. Biraz ağır dönüyor. İlla kapıyı benim mi açmam lazım? Tamam. İneyim abi. Bekçilerin harbiden yine. Of oğlum bu nasıl bir şey lan böyle? Çok tatlı değil mi? Hemen biniyorum. Abi harika oyun lan. Fena bir oyun. Sağa doğru dönüşümüzü yapacağız. Biraz gereğinden fazla hızlı mı gidiyoruz? Yok, iyiyiz. Dönebiliriz. Şöyle bir bakalım solumuza tekrardan. Sağdan birazcık dönelim. Harika. Biraz geç dönüyor ama harika. Dıştan da bakalım biraz. Plakaya bakalım. Aracı çok beğendim ya. Araç çok güzel. Tamam, burada duracağız. Tam yanaşalım. Evet, durduk. Şimdi bize diyor ki Q'ya bas. Basılı tut Q'ya. Yola doğru taşan yaprakları mı? Dalları falan keseceğiz değil mi? Tamam. O zaman şöyle bir yapalım. Yanlış mıyım? Hadi canım. Makineyi çalıştırdın. Bak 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 bak. Makineyi çalıştırdım. Şimdi belli bir düz çizgi doğrultusunda gideceğim. Keseceğim. Çok yavaş bir kilometre hızla gidiyoruz. Birazcık daha mı sol yap diyor. Tamam. Evet. Bayağı bir sol yapayım. Aynen öyle. Biraz fazla şeyden sağdan gittik. Olsun. Hiç problem yok. Birazcık daha sol. Biraz sağ yapalım, sağ yapalım, sağ yapalım, sağ yapalım. Birazcık daha sağ yapalım. Tam ortalamamız lazım. Yolda bir yamukluk var. Tamam, şu an çok iyi gidiyor. Biraz sol yapalım. O dengeyi bizim ayarlamamız lazım.
Tamam. Şu an E'ye basıyoruz. Cihazımızı kapatıyoruz. Sonra Q'ye basıyoruz. Cihazımızı kendi yerine geri alıyoruz. Buna budama aracı diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Hemen aracı içeriden gösterelim. Toplayacak mıyız şimdi? Evet. Ama toplarken şunu bir kenara mı yanaştırsaydık? Hemen şurayı aç abicim kasayı. Tamam. Kanka. Yukarıya mı bastın ona? Heh, tamam. Taktiği buldum. Yukarı doğru şöyle. Tamam, harika. Süper. Ağaçlarımızı budadık. Resmen yollarda bulurum seni. Takvimlerden sayarım seni. Dans ederim hayalinle. Böyle bir şey miydi şarkı? Yalnız var ya. Biraz şeye benziyor. İnamok muydu ne? Bir tane araç vardı ya, ona benziyor ya. Belki o da olabilir abi. Ben şey diyeyim, çalıştırayım. Geri geri gidelim. Arkamıza bakalım. Tamam, böyle biraz ortaya getirelim, yanaştıralım. Hop, inelim aracımızdan tekrardan. Ağaçlarımızı budadık. Yola doğru taşan dalları almamız gerekiyordu. Herhangi bir görüşte sıkıntı yaratmasın ya da araçlara zarar vermesin diye bir belediye görevlisi olarak bunları da yapıyoruz. Hemen şunları da atalım abicim. Şu ağaçları şöyle koy. Süper. Şantiyeye geri dönüş yapacağız yüksek ihtimalle. Evet. Aracımızı çalıştıralım. Hemen şöyle araç geçtikten sonra bir dönelim. Geç kanka sen. Normalde burada dönülmez. Ama biz belediye aracıyız. Her şeyi yapabiliriz. Hemen devam edelim. Haydi yallah. Gidiyoruz. Abi muhteşem, oyuna bayıldım ya. Hep böyle bir simülasyon oyunu olsun istemiştim kanalda. Böyle bir simülasyon oyunu olması da tabii ki de çok çok güzel oldu. Çok daha fazla inşaat simülasyonları falan var. Bu tamamıyla yol bakımı üzerine olduğu için daha fazla bir ilgimi çekti. Ama diğerleri de eminim ki çok çok güzeldir. Onları da oynamaya devam edeceğiz. Güzel simülasyonlar gelecek. Şantiyeye doğru geliyoruz. Yavaşlayalım. Şöyle bir girelim. Harika. Molozların olduğu yere mi gitmem lazım? Şuraya galiba.
Tamam. Aç bakayım kanka. Evet, buraya atacağım. Almadım lan. Almadık. Biraz hızlı davranıyorum. O yüzden almamış olabiliyor bazen. Hemen yaklaşıyoruz. Aracımızın lastiklerine falan bakın ya. Fena. Şöyle bir önden bakacağım. Çok güzel bir araç lan. Çok güçlü bir araçtır biliyor musun bu? Arazi koşullarına falan felaket güçlüdür. Al bunu da abicim. At buraya. Harika. Son ürünümüzü attık. Şimdi kapatıyoruz. Tekrardan park etmemize götürüyoruz. Çalıştır arabayı. Harikasın. Harika, süper. İçeriye doğru girdik abi. Kapat aracı. İn araçtan. Evet arkadaşlar, görevi bitirdik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki inşaat bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu bölümde ne yaptık? Ağaçları budadık. Yollara taşan ağaç dallarını kestik ve geldik buraya attık. Ondan sonra aracımızı park ettik. Aracımızı kapattık. Bir sonraki bölümde hoşçakalın.